Dün evet işte bulduk. Evet işte Atatürk'ün koltuğuna oturacak adam. Evet Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine çıkartacak. Evet Türkiye'deki teknolojiyi geliştirecek. Evet Türkiye'deki ekonomiyi düzeltecek. Turizmi, adaleti yükseltecek adam dediğinizi ertesi gün tanımıyorsunuz. Ertesi gün adamı kasetçi, adamı ahlaksız, adamı tacizci falan ilan ediyorsunuz. Düne kadar dürüst adam dediğiniz Kemal Kılıçdaroğlu'nu insan içine çıkamazsın, seni tüküre boğarız falan diyorsunuz yani. Vatandaşı böyle izliyor. Bir sola bakıyor, bir sağa bakıyor. Sonra bir arkasına bakıyor. Yangın yeri. Diyor ki bir saniye diyor ya. Lan yirmi üç yıldır tamam benim şikayetlerim falan vardı ya, bu taraf diyor ne güzel ya. Gelen çalışıyor. Tamam. Canım sıkılınca belediyeden gönderiyorum onları. Bir mesaj veriyorum. Tamam. Doğalgazımın yarısını, elektriğin yarısını ödüyor. Tamam. Arada bozuşuyoruz ama ben de gidip ona çöpleri bu sefer bu değil de bu toplasın diyorum. Ders veriyorum. Sonra yine orta yolu buluyoruz. Arada bozuşuyoruz ama hani adam benim adamım yani. Nerede ne yapar biliyorum diyor. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki ya biz bu kadar vaatte bulunuyoruz. Bu adamlara diyoruz ki ya deprem bölgesinde evinizi size bedava vereceğiz. İçine de eşyayı koyacağız diyoruz. Ama bu adamlar gidip size ev yapacağım ama bir kısmını siz on yılda taksitle ödeyeceksiniz. Eşyada vermeyeceğim diyen adamlara oy veriyor. Niye? E niyesi var mı yani? Niye vermiyor? Çünkü o Gaziantep'te Nurdağı'nda konutunu bekleyen adamın bir akrabası İstanbul'da yaşıyor. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Kadir Topbaş döneminden bu yana veya hadi Mevlüt Bey'i de sayalım, kentsel dönüşümün kendi mahallesinde bir metre ilerlemediğini görüyor. Akrabasına diyor ki, Nurdağı'ndaki akrabasına, ya abi diyor bıraksana onu diyor. Aha diyor bizim Gazi Osman Paşa'da diyor yapmadılar diyor. Dolayısıyla bunlar birbirini tetikleyen şeyler. Neden umut üretemiyor? E, umudu siz kendi içerinizde döve döve öldürüyorsunuz yani.